Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımda Murat var. Murat'la şu şekilde bir challenge'ımız olacak. 5 el oynayacağız. Kulüpte göstereyim Murat'ı burada. 5 el oynayacağız. Eğer 25 kupa kasarsak alacağı ödül başkan yardımcılığı. Eğer olur da 30 kupa kasarsak bir hafta boyunca lider olacak. Hazırsanız başlayalım. Ben 30 kupa kasabileceğimizi ihtimali var ama zor olduğunu düşünüyorum da 25 kasarız ya. Murat da iyi oyuncudur. Yani gelin bize bulaşın. Hiç yük almaya gitmeyin. Gelin bize bulaşın. Bizi öldürseniz ne olacak? Adamlar yük alıyor orada, yük. Al işte ya. 2 saniye, 1 saniye hadi. Oh be, bitmedi be. Biz bitti demeden bitmez. Arkadaşlar aslında videoya başlamıştık ve emin olun cillop gibi oynuyordum ama böyle bu uygulamada telefon sallayınca kayıt gidiyor ya, telefonu salladım, kayıt gitti. Biz de baştan yapalım dedik. Emin olabilirsiniz bundan. Ha, derseniz eğer yani başkanlığı veriyordun diye yapmıyorsun falan diye, o yüzden göstereceğim zaten savaş günlüğünü. Çünkü zaten şansı tamamen bitmişti 3 elde. 3 el boyunca 2 mi 3 mü artık. Hatta başka şu 25 kupada başka yardımcılığı mevzusu da yoktu normalde. Onu da sonradan ekledik. Zaten iyi oynayınca bir kere iyi oynadım. Sonuncu moncu olduk ama bakın bayağı iyi oynadım. Bunu da kaydetmedi. Ya arkadaş ya. Helal olsun Murat. Hadi be. Oy oy. Bütün şu an kalan ellerde ikinci olursa eğer.
Şansı olacak. Ya. Neyse ya, olsun. Ben kötü oynayınca ne oluyor ki sonuçta? Videodaki diğer arkadaşım iyi oynuyor yani. Murat iyi oynuyor. Adam bana dedi videoda ya kötü oynarsam dedi ki ben kötü oynuyorum her zamanki gibi ya. Her zamanki gibi dediğim ilk videodan yani. 9 yükü var da ben bunu korumam lazım. Şurada. Sen beni dondurmuştun değil mi? Şimdi de ben seni şu anda donduramayacağım, neyse. Şu Crow da atlar şimdi bize. Şaka maka. Yani bayağı iyiyiz. İyi. Ben bir şey yapamadım ki. Adam tek getirdi takımı. Aman aman aman. Biz ikinci olduk. Tamam, <laughs> 7 kupayı aldı yani. Şans kaldı mı? 3 el daha oynayacağız. Hala bir şansı var. Hala bir şansı var ama. Dur bir dakika. Jesse'yi alayım. O ya da Pam'i alacağım. Şu an 7. 2 elde 7 kupa aldık.
Bir birincilik, iki de ikincilik halinde Murat kulübün başkanı olacak. Bu da benim işime gelecek. Yani olamaması. Çünkü bildiğim için hem bir galibiyet alıp hem şey yapamayacağımızı. Şu an birimiz ölmezse çok iyi olacak. Birimiz ölmezse çok iyi olacak. <laughs> Ulan be. Ay. Arkadaşlar kalan iki el birinci olursak başkan yardımcısı olabiliyor. Öbür türlü hiç şansı kalmadı. Yanlışım mı var? Bir dakika. Son maçlara bir bakıyorum. Bir kere 7 aldık. Diğerlerinde zaten 3. Şunda 3. olduk. Diğerinde de şey olduk. 7, 9, 10. İki elde birinci olmamız gerekiyor. Tamam ya, başkan yardımcısı olsun yani. İki el birinci olalım. Başkanlık İnşallah alamayız diyordum ama yardımcılık olsun. Uzun süredir de klanda zaten. Yani çocuğa dedim 10.000 olunca yapacağım dedim. Şimdi de sınırı 12.000 yaptım ya. Al, hiçbir sıkıntı yok. Bu kez ölmeyeceğim. Ultiyi atsam mı ama arkadaşı vardır. Sen nerenin? Oh. Ölme Murat. Ölme ölme ölme. Orada ne durumdasın bilmiyorum ama ölmemelisin. Tamam, sıkıntı yok şu anda. Ama kalan ellerde de birincilik zor ya. Millet toplamıştır yükleri. Biz daha 6 yüküz. Sen çok oldun. Hayır. Abi tam ultiyle kaçıyordum. Piper çok iyi vurdu. Uy.
Bir takımı siliyoruz haritadan. Tamam, bu el win alabiliriz. Murat'a bağlı. Yani çocuk kendi kendi kurtaracak. İyi oynarsa eğer, çünkü şu an yükü fazla olan o. Aha. La ben öldürüyordum. Çocuk öyle bir oynuyor ki başkan yardımcısı olacağım diye. 30'u kasamayacağımızı biliyordum. Ondan 30 yaptım zaten. Ama içinde de bir şüphe vardı yani. Ya böyle iki el üst üste, üç el üst üste kazanıp falan. Ama çünkü bu haritayı falan ben böyle ortada birikme haritalarını, orada da çok kutu oluyor ya. O haritaları çok sevmiyorum ya. Abi ya. Olmadı. Arkadaşlar Murat'a şansı verdik. Olmadı. Artık başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi büyük ihtimal bana başardı mı diye mi yazacak? Dur bakalım beraber. Hadi be. Üzüldüm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Murat'la challenge'ların devamı için 5 like gelsin yeter ya. 5 like zaten kendime atsam, Murat'a attırsam, bir de yan hesapla atsam zaten 3-4 like geliyor zaten. Yani bir kişi daha like atsın o yüzden. <laughs> Aslında doğruyu söylemek gerekirse 4 tane kendi hesabımdan like atıyorum. 4 bir dakika. 2 şey aynen 4 tane kendi hesabımdan like atıyorum ya. O yüzden 5 like gelir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize iyi akşamlar.